Bu e, Hizmet Vakfı'nın kuruluşu ne vesileyle oldu? O kuruluş safhasında bir abileri Ankara'ya götürmeniz var. Neden vakfı kurmak icap etti? Onu bir anlatsanız abi.
Kur'an-ı Azimüşşan'ın yazılmasında Zübeyir abiyle Ahmet abi konuşmuşlar. Halim Hoca'ya yazdıracaktık. O vefat etti. Hamit Hoca ile Ahmet abi şey etmiş ve altıncı yüze kadar yazmış. Ondan sonra kalmış. Sonra Zübeyir abi bir gün beni çağırdı. Dedi şu anda yazmıyor hoca. E, neden yazmıyor biz onları bilmiyoruz. E, sen hoca ile bir münasebet kur. Günde üç defa git ziyaret et. <laughs> Ya böyle günde üç defa nasıl gideceğim ama adeta böyle iki günde bir filan gidiyordum bir şeyler ondan. Hoca ile bir münasebet kurduk, şey ettik ve, ve neden yazmadığını, Kur'an-ı Kerim yazmanın çok mühim olduğunu falan, mali problemler sebebiyle. Hocam sen yaz, o, o mesele bize ait, sen ne der, dersen falan diye. Ondan sonra başladı ve Cenab-ı Hak rahmetine teveccüh ederek bu hususta ne, hoca ne istediyse vermek hususunda tereddüt etmeden bir aşağı yukarı beş altı senede yazdı, bitirdi. Yalnız bu esnada bir Kur'an-ı Kerim daha normal. Bizimki tevafuklu, diğeri de normal. Sonra Timaş onu neşretti. Ondan sonra bende bir nüsha var o neşrolandan. Fakat bunun yani bir şirket tarafından mı, Nur talebelerinin kuracağı bir şirket mi, yoksa bir vakıf tarafından mı olsun diye bu çok uzun müzakereler ve en sonunda bir vakıf kurulsa daha iyi olur. O zamanki bir iki vakfın senetlerini filan da gördük ondan sonra ve Ankara'da Mevlüt Bey Vakıflar İdaresi'nde Risale-i dostu veya talebesi böyle bir zat var. Ondan bir defa ben de görüşmüştüm. E, abiler toplandı. Gene bu meselede karar verecekler. Vakıf nasıl olsun, nasıl olmasın. Ondan bulunduğumuz yerde telefon yok. Ben gittim dışarıdan bir telefonla Mevlüt Bey'le konuştum. Dedi ben ancak on beş gün sonra gelebilirim İstanbul'a. Abiler de dağıldı mıydı toplanması hali şey, her birisi ayrı yerden geliyor. Tahir abi o zaman daha Isparta'da. Sungur abi devamlı hareket. Bayram abi Ankara'da. Baş, başka filan böyle. Adam öyle deyince dedim şimdi abiler yani bir dağılırsa tekrar toplanması problem olacak. Eysi mi? Ben onların hepsine gittim. Param da var cebimde. Ondan sonra uçak bileti aldım. Ankara'ya gelirsek görüşebilir mi? Olur dedi. O zaman ben de gittim bileti aldım elhasıl herkese. Geldim dedim nedir? Ya abiler dedim Ya Mevlüt Bey gelemiyor. Buraya gelirseniz görüşürüz diyor. on beş gün sonra gelirim. Ya olur mu olmaz mı abiler, bir en sonunda artık o tereddüt zahil oldu ve gidelim. O, o akşam da Miraç gecesi ve kalktık hep beraber Ankara'ya, ben de gittim ve Mevlüt Bey'le konuştuk nasıl olacağını, bir, nasıl bir vakıf senedi yazılacağını, Kur'an-ı Kerim basmanın lüzumunu, şeyini filan, bütün bunları görüşerek bir şey altına alındı ve senet yazmayı herhalde Mevlüt Bey'e havale edildi ondan sonra ve
İsmini e, Hizmet Vakfı olarak siz mi bulmuştunuz?
ve ya şey olmasın, daha evvel bir yayın evi düşünüyorduk. Ya hizmet yayın evi diye. Fakat böyle vakıf meselesi şey edince ya hizmetin bir şeyidir. Ondan Hizmet Vakfı olsun. Olur mu olur. Herkes kabul etti.
Yani siz mi teklif ettiniz onu?
Ben evet benim e, e, şey yani haddimi tecavüz edip şey etmiş olmayayım ama evet yani ondan sonra aslında yayın evi olacaktı hizmet. Sonra sözler oldu yani yayını. Evet. Elhasıl böylece işte Hizmet Vakfı Kur'an-ı Azimüşşan'ı neşretmek gayesiyle kurulmuş oldu yani ondan sonra ve hakikaten bu hususta gereken şey yapıldı yani.
Kaç yılıydı abi o?
O bin dokuz yüz evet altmış dokuz yetmiş herhalde. Daha yayın evi daha şey etmedi yani o esnada. Yalnız e, Yeni Asya'da Risale-i Nur'dan bazı parçalar, Necmettin Şahinler'in o bilinmeyen taraflarıyla Said Nursi gibi bazı kitaplar bu esnada çıkmış olabilir. Tam bilmiyorum yani. Fazla, fazla şey etmiş olmayayım. Elhasıl yani herhalde yetmiş birde falan mı kuruldu e, Hizmet Vakfı. Arkasından da Sözler kuruldu zaten.
yetmiş üçte kurulmuş abi.
yetmiş üçte değil mi? Ya.
Yani o çalışmaların ilk ilk zamanlarında siz de içindeydiniz herhalde.
Tabii ki Kur'an'ı yazdırmada fiilen ben şeyini ödeyen benim ondan. Yani hocaya bin lira, her, her cüzde bin lira. Ahmet abi ne verirse versin sen onu al gene ama hocayla pazarlık ettik yani. Allah razı olsun. Verenlerin şimdi ismini söylemeyeyim.
O tevafuklu şeklini Hoca Hamit Aytaç'a tarif mi edildi üstadın şey?
Ha, şey bir Hazreti Üstadımızda bulunan tevafuklu bir nüsha Kur'an-ı Kerim Hüsrev abinin yazdığı Hamza Emek abi de duruyormuş emanet olarak. Sonra yazdırmak için Zübeyir abi Hamza abiden istiyor ve o da getiriyor ve Ahmet abiye teslim ediyor. Ahmet abi de cüz cüz hocaya veriyor. Cüz yazıldıktan sonra onu alıyor, yenisini veriyor.
Altı cüz ama yazılabildi. Sonra ekonomik, yani herhalde para ödenmemiş, ondan kesmiş hoca.
Evet yani ondan sonra ben yazıldıktan sonra da tasih devresi var. Böyle bir buçuk sene falan Tahir abi ekibi. Yani Tespitleri okuyor. Çünkü hoca çok yaşlı, yanlışlıklar olabiliyor. Ve sadece harekeleri İsmail Yazıcı, Habib Akbulut, Muhsin Demirel. Hocadan bunlar aynı zamanda ders de alıyorlar. Ondan sonra o Tahir abinin nezaretinde hareke kısmını onlar da şey diyor. Hocayla anlaştık yani. Bu nasıl esre ötüre nasıl olacak bunları hoca tarif ediyor. Aynı zamanda talebeleri oluyorlar yani. Ve Tevriz apartmanında oturuyor. Hoca yaşlı, doksan yaşında, seksen beş yaşında, yedi kat apartman. Artık tabureyle hocayı <laughs> yollarda istirahat ettire ettire hikayeler, şeyler, <laughs> mülatefeler.
Niye çıkarıyorsunuz oraya Hamit Aytaç?
Tahir abi, Tahir abinin yanına götürüyoruz. Tahir abinin yaptıkları tasihleri hoca orada tatbik ediyor. Avrupa'dan kalem getirdik. Silgi kalem. Onları siliyor. Yerine doğrusunu yazıyor. Tahir abi o hususta Allah razı olsun. Üç kişi Ahmet Aytemur, Zeki Şevki de Almanya'da Kur'an'ın her tarafa yayılmasında en büyük amildi. Basıldıktan sonra Tahir abi, Ahmet Aytemur, Zeki Şevki aynı kabirde adeta şu anda. <laughs> Eyüp Sultan'da yani. Çok hakikaten.